Sizce elimizdeki bu malzeme ne işe yarıyor?
Allah. Diş mi düzeltiyorsun bunlar Allah için?
Ağızla alakalı veya kirpikle alakalı bir şey olabilir. Ağızla alakalı bir şey olabilir herhalde.
Kaş düzleştirici.
İçki açacağı herhalde.
Hiçbir fikrim yok.
Tıbbi bir cihaza benziyor da çıkaramadım yalnız.
Allah Allah, ne bilmiyorum ki.
Kirpik takmak için değil miydi?
Hayır. Kıvırmak için ya.
Kaş için. Kaş düzeltmesi şeyi.
Bu herhalde soğan, patates soyunan onlar değil mi?
O tribüşona benziyor ama bilmiyorum.
Saça toka gibi bir şey yok.
Açacak mı?
Fare kafalı.
Elimdekinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Mikrofon.
Sizce elimizdeki malzeme ne?
Kızların makyaj yaparken kirpiklerini kaldırdıkları şey değil mi?
Çok acelem var.
Allah. Diş mi düzeltiyorsun bunlar Allah için? Ha?
O zaman ufak bir tüyo vereyim size. Kadınlarla alakalı, kadınların kullandığı bir malzeme.
Kadınlar nasıl kullanabilir bunu? Bir baskı malzemesi, tırnak makası gibi falan da yani bu kesmesi yok. Kesmesi yok. Yani bulamadım. <laughs> Enteresan bir şey. İlk defa da görüyorum. Ha? Acaba üstü mü çalışıyor altta?
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Sizce elimdeki malzeme ne işe yarıyor?
Bilmem. Hatırlamadım.
Ağızla alakalı veya kirpikle alakalı bir şey olabilir. Ağızla alakalı bir şey olabilir herhalde.
Kadınların kullandığı bir ürün.
Evet. Kadınların kullandığı ama herhalde kirpikle alakalı falan bir şey olması lazım.
Kaş düzleştirici.
Kirpik kıvırıcı.
Kibrit kıvırıcı, evet. <laughs> Kibrit kıvırıcı.
İçki açacağı herhalde.
Kadınlarla alakalı bir...
Kirpik şeyi olabilir. Görmüştüm.
Sizce elimdeki ürün ne işe yarıyor?
Nedir o? Diş şeyi mi? Gösterebilir misiniz sağını solunu? Açacak mı?
Kadınlarla alakalı bir ürün.
Kadınlarla mı? Allah Allah. Kadınlar nereden bileyim? Saçla ilgili bir şey mi? Ne olabilir? Bilemeyeceğim.
Sizce elimdeki ürün ne işe yarıyor?
Yani biraz inceleyebilir miyim? <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Size bir tüyo vereyim o zaman. Kadınlarla alakalı bir ürün.
O zaman yanlış kişiye tüyo verdiniz. <laughs> Yani aynen, hakikaten yok. Yani.
Kirpik kıvırıcıydı.
Mükemmel. Mükemmel bir ürün yani. Mühendislik harikası.
Abi bilmiyorum ama diş herhalde.
Kadınlarla alakalı bir ürün.
O zaman sormayın bana bir şey. Kusura bakmayın, sorma.
Pardon, bu ürünün ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Tırnakla ilgili bir şey olur mu?
Hayır, kadınlarla alakalı.
İşte kadın tırnağıyla ilgili bir şeydir bu. Kirpik.
Kirpik kıvırıcı. <laughs> Elimdeki bu ürünü biliyor musunuz ne olduğunu?
Tıbbi bir cihaza benziyor da çıkaramadım yalnız. Bilemeyeceğim sanırım.
Kadınlarla alakalı desek?
Kadınlarla alakalı. Şimdi ben de kadın olmadığım için desem <laughs> bilemeyeceğim.
Büyük ihtimal kirpik için kullanıyor. Adını bilmiyorum ama.
Kirpik kıvırıcı. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Çok tanıdık geliyor ama çok tanıdık geliyor ama.
Kirpikleri
Evet, kirpikler için yapılan şey ama adını bilmiyorum. Kirpikleri hacimleştirmek için yapılan.
Adını bilmiyorum İşe yarıyor.
Kirpik kıvırıcı.
Evet, o
Ondan.
Kirpikle alakalı bir şeydi galiba da tam bilmiyorum. Kirpik düzleştirici mi? Kıvıran.
Ne olduğunu biliyor musunuz bunun?
Vallahi o kaşları yapmak için mi? <laughs> Biraz öyle benzettim ama. Kaş <laughs> kıvırmak için mi öyle bir şey herhalde.
Kadınlarla alakalı.
Kadınlarla alakalı. Doğrudur.
Bana ait olan torna kesiyor galiba. Makas değil mi bu? Allah Allah, ne bilmiyorum ki. Aa, hayret ya, bilmiyorum ki.
Kiprikle alakalı değil mi? Doğru bildim.
Teşekkür ederiz. Bu ürünün ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Göz şey için, kirpikler için, kirpikleri kıvırıyor. Ablamdan dolayı biliyorum.
Takma kirpik, evet.
Yok takma değil, normal kirpikleri kıvırmak için kullanıyor.
Takma kirpik takmak için değil miydi?
Hayır. Kıvırmak için ya.
Kirpik düzelticisi diye biliyorum ben.
Ya bence takma kirpik takmak için yani ben böyle hatırlıyorum.
Özel adı vardı da adını hatırlamıyorum ben. Ama ablamlardan dolayı biliyorum yani.
Takma kirpik takma aparatı bu. <laughs> Yani başka bir şey yok.
Düzeltici abi ya. Kirpik düzelt, net kirpik düzeltici bu ya. Evet abi.
Ya ablası olan sensin şimdi, sen biliyorsun.
Tamam, kirpikleri işte şey yapmak için kullanılıyor, eğim vermek için kullanılıyor.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Kaş için, kaş düzeltmesi şeyi. Vallahi sen bak bakayım.
Vallahi ben de çözemedim onu. Galiba bu vitrinde üstüne herhalde bir şey koyuluyor gibi geliyor bana. Atıyorum mesela düple viski olabilir, başka bir şey olabilir. O şekilde bir...
Kadınlarla alakalı.
Kadınlarla alakalı beni aşar. Beni aşar.
Kirpik kıvırıcıydı.
Ben dedim ama kirpik şey için.
Bilmiyorum. Tahmin edecek pozisyon da yok. Hiçbir şey anlamadım onu.
Kadınlarla alakalı.
Hamile olduğu zaman çocuk... Yok, anlamadım.
Kirpik kıvırıcı.
Bilmiyorum, hiç bilgim yok.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Yok, bilmiyoruz. Neymiş o? Yok yok.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Türk'teyim, Türk'teyim.
Onun ne olduğunu evet biliyorum. Bu bayanların kullandığı bu şey kiprikleri bükmek için kullandıkları alet ama ismini bilmiyorum. Evet.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Şey patates mi nedir ne şey yapıyor. Bu herhalde soğan patates <laughs> soyunan onlar mı? Onlar değil mi? Vallahi ben bilemem.
Kadınlarla alakalı bir şey.
Kadınlarla alakalı mı? Vallahi bilemiyorum. Ama ne olduğunu bilmiyorum yani gerçekten şimdi ben bunu kadınlarla alakalı ben bilmiyorum. Şimdi ben zannettim burası keskin ya patates falan doğruyorlar. Bunları biliyordum ben başka bilemiyorum.
Kirpik kıvırıcı.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
İşte onu bilemiyordum ben ha.
Yok bilmiyorum. Ceviz kıracağı olabilir. Yani bilmiyorum ne olduğunu.
Kadınlarla alakalı.
Şey kaş yani kirpik uzatıcı, kirpik düzeltici olabilir.
Sizce bu elimdeki ne olabilir?
Olabilir mi? Yani bir bayanların kullandığı şey ama ismini hatırlayamadım. Aslında o sektörde çalışıyorum ama
Kirpik düzeltici değil mi bu? Kirpik. <laughs> Bildim sonuçta. Ödül falan mı?
Ne olduğunu biliyor musunuz?
Bu kadınlar kirpiklerini yukarıya kaldırabilmek için kullanıyorlar biliyorum.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
O tribüşona benziyor ama bilmiyorum. <laughs> Tahmin edemedim. Adı <laughs> tahmin edemedim. Elime alabilir miyim? Ha, bu şekilde olabilir bak. Tırnak. Tüy söker galiba herhalde bu ya. Bilmiyorum da tam hatırlayamadım.
Kirpik kıvırıcıydı.
Yani hiç görmedim hiç.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz acaba?
Biliyorum bunu. Şey olabilir mi ya? Kirpikle alakalı bir şey olabilir mi? Ya da kaş alma falan. Bakabilir miyim? Şimdi şuraya bir şey girecek ya kirpik girecek ya kaş girecek. Ama ne girecek bilgim yok. Kirpiktir bence ya. Kirpik düzenleyici falan.
Bunun ne olduğunu biliyor muyuz?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Kirpikler için kullanılan bir şey. Herhalde hacim katıyor kirpiklere. Öyle diye hatırlıyorum. Doğru mu?
Doğru. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Düşünebiliyor muyuz? Elimize alabiliyor muyuz?
Ben de ilk defa gördüm.
Bence şey ya o. Bu kadınlar kirpiği var ya, kirpiğindeki şeyleri almak için böyle şey olabilir.
Hiçbir fikrim yok. Bana eskiden dedemin tıraş yaparken kullandığı <laughs> şeyi hatırlattı da. Yani <laughs> yok, bir fikrim yok.
Yok o işte yani. Belki bu kirpikteki şeyler var ya, makyaj. O makyajı silmek için böyle tutup siliyor olabilir belki.
Kirpik kıvırıcıydı. Elimde görmüş olduğunuz şey sizce ne işe yarıyor?
Dişlerim mi? Bilemedim. <laughs> Ne işe yaradığını anlayamadım. Siz söyleyin de ben de örneğim.
Kadınlarla alakalı.
Hiç işime gelmez. <laughs> Eşim ister sonra bakarsın. <laughs> Kadınlarla alakalı. Allah'ım. Alt dişe benziyor, üst dişe benziyor. Dedim acaba ben hani memleketçi böyle ondan soracaksın zannettim.
Kirpik kıvırıcıydı.
Kirpik kıvırıcı. Aa, bizim hanımlar yapmaz o işi.
Bu elimdeki şey sizce ne olabilir?
Tirbişon. Açacak gibi bir şeydi. Değil mi? Vallahi bulamadım, bilmiyorum. Saça toka gibi bir şeydir. Boyandıktan sonra konan bir şey. Vallahi çözemedim.
Elimdeki şey sizce ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sizce elimdeki şey ne olabilir?
Ne olabilir? Açacak, açacak mı? Çıkaramadım. Bayanlarla alakalı çıkaramadım.
Sizce elimdeki şey ne olabilir? Bir fikriniz var mı?
Evet, kirpikleri kaldırmak için bayanların, biliyorum.
Bunu biliyor musunuz?
Bu şey, kadınların kirpik şeyi, aynen. İşte kadınlar kirpiğe takmıyor mu kirpiklerini? Takma kirpik için. Yani mantık olarak.
Kirpik taramak için değil mi bu?
Taramak ne oluyor?
Vallahi hiçbir fikrim yok. İlk defa gördüm.
Tamam, kirpik düzeltme değil mi böyle yukarı şey olması için?
Takma kirpiği takmak için değil mi o?
Martı. Bunun derken? Ha, kirpik kaldırıcı mı ne? Öyle bir şey.
Neyi? Ha, şey, kirpikler için. Maskara. Doğru mu? Maskara işte. Kadir bu ne?
Kirpiği böyle bir şey yapıyor abi.
Evet, maskara değil mi?
Yok lan, maskara değil de böyle kirpiği şey yapıyor işte. Basıyorsun fişt diye böyle yukarı doğru kıvırıyor, değil mi?
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Kaşla ilgili bir şey olması lazım.
Yok, bilmiyorum.
İşte kaşla ilgili bir şey değil mi? Kirpik çekmek için.
Kirpik çıkartmak için. Hani kirpiklerini takma kirpiklerini çıkartmak için diye biliyorum yani. Bayan kuaförlerinde kullandığını biliyorum ama. O kadar yani.
Fare kapanı. <laughs> Hayır abla, bilmiyorum. Kadınlarla. Tırnak makası mı? Abla cidden bilmiyorum. Ne? Şey ne? <laughs> Bilmiyorum abla yani. Hiç görmedim, hayatımda ilk kez görüyorum.
Açacak. Bilemedim ben. Vallahi hiç yabancı gelmedi ama bilemedim yani.
Kadınlarla alakalı bir şey.
Ha, kirpik için kullanılan malzeme ama ismi aklıma gelmedi.
Elimdekinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Elinizdeki bakabilir miyim? Hayır, bir fikrim yok. Alkollü Alkollü şeylerle ilgili yani böyle değil mi?
Gözle alakalı sanırım.
Açıcık tarzı bir şey ama.
Bence böyle gözü açan.
Absürt bir şey çıkacak biliyorum bu arada. <laughs> Kesin fail olacağız YouTube'da.
Aynen.
Nedir bu gerçekten?
Bel altı, bel aynen kesin o da aklıma.
Manikür alakalı bir şey mi?
Hayır kanka.
Dur bir deneyeyim kanka, Oluyor mu?
hayır. <laughs> Deneme deneme.
Tamam ya. Makyajla alakalı bir şey bu. Fondöten kalmış. Sherlock Holmes gibi adam bak. Bak. Aynen makyajla alakalı bir durum. Kirpik.
Siz mi kullandınız?
Doğru, tamam buldum.
Evet ya, Kirpik aynen.
kirpik uzatıyor.
kirpik.
Biraz zaman aldı ama buldum.
Kirpik Kıvıran şey.
evet. Kirpik ya uzatıyor ya kıvırıyor. Çek tutuyorsunuz böyle. Koparmayayım kirpiklerimi de.
Aynen.
Evet öyle bir durum.
Elimdekinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Mikrofon. Bu mu? Bakayım bir. Aslında görmüştüm de bir yerde tam olarak.
Kadınlarla alakalı desem.
Şu kirpikler için herhalde. Değil mi?